Evet arkadaşlar, bugün pedallarımızı tanıyacağız ve pedallara nasıl basmamız gerekiyor ve pedallar ne işe yarıyor. Şimdi en soldaki debriyaj pedalı, fren pedalı, gaz pedalı. Şimdi bunlar ne işe yarıyor ve bunlara nasıl basmalıyız, onları anlatıyorum. Şimdi debriyaj pedalına sonuna kadar basmam gerektiği için ayağımın şu tarak kısmıyla arkadaşlar sonuna kadar basmam gerekiyor. Altta kesinlikle şu şekilde boşluk olmayacak. Eğer sonuna kadar basmazsak vitesimizi değiştiremeyiz. Arabamızı durdururken problem yaşarız. Arabamız da zarar görür vites değiştirirken debriyajıma tam basmazsam. Şimdi aracı ilk bindiğimde önce debriyajıma sonuna kadar basıp koltuğumu debriyaja göre ayarlıyorum. Niye? Debriyaja sonuna kadar basmam gerektiği için debriyaja rahat basabiliyor muyum? Önce ona bakıyorum. Sonra debriyaja göre ayarladıktan sonra koltuk, ayna, emniyet kemerimi her şeyi yaptıktan sonra kalkış yapacağız. Şimdi pedallar ne işe yarıyor? Debriyajı 3 yerde kullanıyorum. Debriyajı nerede kullanıyorum? Arabamı durdururken, arabamı kaldırırken ve vites değiştirirken ne yapmam lazım? Debriyajıma sonuna kadar basmam lazım. Fren ne işe yarıyor arkadaşlar? Frenle de yavaşlatma ve durdurmayı sağlıyorum. Gazla ne yapıyorum? Arabamı hızlandırıyorum, hareket veriyorum, hareket etmesini sağlıyorum. Şimdi sol ayak debriyaj ayağı arkadaşlar. Debriyaja sonuna kadar basacağım. Sağ ayakta gazla fren ayağı. Gaz deyince gaz, fren deyince fren. Bu sağdaki ayağım soldaki pedalın üzerine gidemez. Soldaki debriyaj ayağım da sağdaki gazla fren ayağımın olduğu yere gidemez. Sol ayak sadece debriyaj ayağı, sağ ayakta gazla fren ayağı. Yani yolda debriyaja bastım, gaz diyorsak gaza, fren diyorsak frene. Debriyajı sonuna kadar bastık. Şimdi bırakıyorum. Şimdi debriyajla freni, gazı öğrendik. Bir de yolda arkadaşlarımızın şunu yaptığını fark ettim. Ayaklarını şu şekilde kenara koyuyorlar. Ya sağ ayağını veya sol ayağını. Asla ayaklarımızı kenara koymayacağız arkadaşlar. Şimdi gaz, fren, debriyaj lazım oluyor. Bu defa aday ne yapıyor? Aşağıda bu şekilde debriyaj arıyor. Hatta eğilip debriyaj nerede diye bakan adaylarımız bile oldu. O yüzden normal şartlarda debriyajı kullanırken işimiz bittiğinde şu şekilde yana koyabiliriz. Ama biz ilk öğrenme aşamasındayken pedal nerede diye böyle aramamak için şu şekilde üstünde bekletebiliriz. Niye? Durdururken, kaldırırken bize lazım olacak. Debriyaj dediğimizde hemen, bir de debriyaja Yumuşak yumuşak yavaş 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 basmayacağız arkadaşlar. Debriyaj deyince dibini görecek. Bu debriyaja neden yavaş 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 basmamalıyız? Gazlı fren gibi değil bu. Çünkü yolda birinci viteste kalkışımızı yaptık. Hızımız 20-22 oldu. Arabam devrini aldı. Tam debriyaja basıp vitesimi 2'ye almam gerekecek. Araba tam hızlanmışken biz yavaş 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 debriyaja basarsak arkadaşlar, biz debriyaja basana kadar arabamız yavaşlar. Hızımız 20'nin altına düşer. Yani birinci vites hızına düşer. Arabayı asla 2'ye alamayız. Yani debriyaj dediğinde sonuna kadar basıyoruz debriyaja. Ama gazla frene sanki altında yumurta varmış gibi düşünün arkadaşlar. Frene debriyaja bastığımız gibi sonuna kadar bu şekilde dibine kadar basamayız. Hafif dokunuyorum durduracak kadar. Gaza da aynı şekilde. Debriyaja bastığım gibi sonuna kadar basmıyorum. Arabayı durdururken önce tam debriyaj, fren kontrolü, sonra arabamı kaldırırken debriyajdan ayağımı, vitesimi 1'e alıyorum, sinyalimi veriyorum. Debriyajdan ayağımı yavaşça kaldırıyorum, kaldırıyorum. Yani debriyajın %50'sini kaldırıyorum. Ayağım hala frenin üstünde. Motorun hafif titreme sesini duyunca, yani kavrama sesini duyunca frenimi bırakıyorum. Gazla destekliyorum. Debriyajımı hemen bırakmıyorum arkadaşlar. Ne kadar bırakmıyorum? Lastiklerim 7-8 tur dönene kadar veya aracım 5-6 metre gidene kadar. Biraz gaza basıp sonra debriyajımı tamamını bırakıyorum. Şimdi araba kalkışını bir daha anlatıyorum arkadaşlar. Durdururken debriyaja bastım, frenime dokundum, durdurdum. Debriyajdan ayağımı yavaşça kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum. Zaten frenimi bıraktığım zaman arabam ne yapacak? %50 debriyajı kaldırdığım zaman arabam hareket ediyor. Gazıma dokunuyorum. Gaza dokunurken lastiklerim 7-8 tur döndü. 5-6 metre gittikten sonra debriyajımın tamamını bırakabilirim.